Uzun yıllar sigara kullanan Turizm Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Alper Ateş bu zararlı alışkanlığından yaklaşık iki yıl önce kurtuldu. Ateş, sigarayla olan mücadelesini kolaylaştırmak için başladığı yürüyüşleri de çevre duyarlılığına dönüştürdü.
Sigarayı bırakınca hani bu bırakma eylemini daha da kolaylaştırmak için günlük yürüyüşlere başladım. Bu yürüyüşler esnasında da çevreye atılmış olan başta pet şişeler, cam şişeler, işte alüminyum ve kağıt atıkları gördüm. Hem aynı yerde yürümenin verdiği sıkıcılık hem de çevreye ve ülkeye katkı sağlayabilmesi açısından bu çöpleri, atıkları toplamaya başladım. İlk başta günde bir poşet olarak başlayan bu alışkanlık zamanla işte günde üç dört e, battal boy çöp poşetine kadar geldi ve tabii bunu yaparken de aynı zamanda şunu da fark ediyordum. Başta pet şişeler olmak üzere bunları üretmek için yurt dışından petrol satın alıyoruz ve bunlar için de döviz ödememiz gerekiyor. En azından buna, bunu azaltıcı yönde bir katkım olacağını düşündüm.
Doçent Doktor Ateş, yürüyüş sırasında çevrede gördüğü atıkları toplayıp belediye aracılığıyla ülke ekonomisine kazandırıyor.
Gittikçe bu çember gelişmeye, genişlemeye başladı. Evimin etrafından, kampüsümüzün içerisindeki işte alanındaki teknokentin etrafındaki bölgelere doğru gitmeye başladım. Artık daha da e, insanların daha az gittiği ama daha çok kirlettiği alanlara gitmeye başladım. Bu noktada da artık kendi imkanlarımla bu atıkları taşıyacak imkanım kalmadı ve Selçuklu Belediyesi ile bir diyaloğa geçtim bunları almaları noktasında. Yani toplayıp biriktiriyordum, onlar da gelip alıyorlardı sağ olsunlar. Ve bu süreklilik arz etmeye başladıktan sonra da bir diyalog gelişmeye başladı aramızda.
Doçent Doktor Ateş'in bir buçuk yıldır süren bu çalışması ödüle de layık görüldü.
Sağ olsun Ahmet Başkanımız iyi birey, iyi toplum kapsamında bu çabalarımı aşağı yukarı işte bir yıldır süren, bir buçuk yıla yakın olan bu çabalarımı düzenli şekilde ödüllendirdi. Çöp toplamak bir zorunluluk değil, bir görev değil fakat çöpleri yere atmamak bir zorunluluk, görev. Yerlere çöp atmamamız gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.